seksen Raze yedi. Berat, onların basında seksen Raze.
Abi.
Bekle, bırak gelsin. Bırak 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 bırak. Ben buradayım.
B de dönebilir ama bak, B de dönebilir. B tarafına ona göre.
Bir düşman kaldı.
Tamam, B'dedir o ipne.
Ayakta kalan son oyuncu.
Soyunu sopunu gelmişini geçmişini yedi.
Neredeydi?
Solda A'da, kapıda.
Bak kapı abi.
Oğlum daha demin zaten odamı gördün sen.
Son otuz saniye.
Özelini.
Silah çektiğinde silah sesi duyuluyor be.
Hayır abi.
Spike yerleştirildi.
O pantomu alıversene ya. Sakson çekti.
<laughs>
Yap yap abi, zevke gelir belki. <laughs>
Yumurtayı da koydum buraya.
Pantom pantom.
<laughs> Oğlum bu <laughs> bu bu yayın niye duruyor, canlıya geçmiyor?
Ben operatör oynayacağım böyle ya. Yo, ben başını oynuyorum ben. Başını oynayacağım. Ben ulti
Bak.
Abi
oynayayım böyle ya.
Ha.
bekle dur.
Yani şimdi alırım.
Al vereyim sana bunu. Neredesin?
Abi yayın yayın duraklamıyormuş.
Yok ya, ben ulti oynayacağım, alacağım şimdi adamı.
Duraklamayacak.
Abi
Duraklamamış mı?
duraklamıyormuş abi.
Bende duraklıyor.
Benim manita izliyor. O duraklamıyor diyor abi.
Ha. İyi. B bunlar ya. A mı?
Sinan Bey altı yüz F P S Sinan Bey.
Şu an iki yüz alıyorum ya.
Ben şu anda yüz ellilerde.
O da iyidir, o da iyidir.
Ben şu an iki yüz alıyorum.
Evet.
Raze öldü. Dolduruyorum.
One tap, one tap, one tap, ananı avradını. Kaç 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 kaç. Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Kaç kaç kaç.
Hop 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 hemşerim nereye ya?
<laughs> Ananı avradını. Ya.
Berat oyundan düştü. Sağda hemen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum
Enayi alırım.
Berat'ın hesaba başkası mı girdi, internet mi gitti?
Emma niye bu bastı gerizekalı?
oyundan düşmüştü.
Oyundan düştüm ben böyle. Yendim. Varlığında yokluğunda sen ha.
Çıldırttı amını siktiğimin orospusu, öldürtecek kendini bana ya.
Ne diyor?
Eray'ın abi geri zekalı geri zekalı tavırları ya.
Ne diyorsun lan eşek?
Oğlum neyin kafasındasınız lan?
Abi yayını paylaşıp beni etiketlesen.